Evet, geldik devirli ondalık sayıları arkadaşlar. Bir rasyonel sayının payı paydasına bölündüğü zaman bölümün periyodik olarak belirli bir düzende ilerlediği ondalık sayılara biz devirli ondalık sayı diyeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. 17'yi 6'ya bölerek sayımızın ne olduğunu görelim. Çünkü 6 ifadesini ben payda kısmında 10 ve 10'un katı şeklinde genişletemediğimden ötürü ben bunu bir böleyim, nasıl ilerlediğini, periyodik şekilde mi ilerlediğine karar vereyim istiyorum. Dedim ki 17'nin içerisinde 6 2 defa var. 2 kere 6 12 yapacaktır. Kalanım 5 olur. 5'in içinde 6 olmadığı için virgül atıyorum. Yanına da bir 0 ekliyorum. 50'nin içinde 6'yı arıyorum. 50'nin içinde 6 8 defa var. 6 kere 8 48 gelecektir. Kalanım bu sefer 2 olacak. 2'nin içinde 6 yok. 0 ekliyorum. 20'nin içinde 6'yı arıyorum. 20'nin içinde 6 3 defa var. 3 kere 6 18 olacak. Kalanım yine 2 olacak. 2'nin yanına tekrar 0 koyarsanız yine 3 gelecek. Yine 18 bulacağım. Kalanım tekrar 2 olacak. Tekrar 3 yazdık. Yani buradan aslında ne anlayacaksınız? Bu 17 bölü 6 sayısının 2 tam yüzde diyebiliriz ama şu an demiyorum. Diyorum ki 83, 3, 3, 3, 3, 3, 3 aynen devam ediyor. Biz bu 3'ü gösterirken arkadaşlar üzerine bir çizgi çekiyoruz. Çizgi çektiğimiz sayı devrediyor anlamına gelecektir. 22 bölü 9 kesrini ondalık sayıya çevirelim. Yine bakıyorum payda da 9 var. Bir katını aldığım zaman 10, 100, 1000 gibi bir sayıyı tamamlayamıyorum. O halde normal bölme yaparak sayımızı bulalım. Dedim ki 22'yi 9'a bölecek olursam 2 defa var. 2 kere 9 18 yapar. Kalanım 4 gelecektir. 4'ün içerisinde 9 olmadığı için 2'nin yanına bir virgül attım. 4'ün yanına da 0 ekledim. 40'ın içerisinde 9'u arayacak olursam 4 kere var. 4 kere 9 36. Kalanım yine 4 gelecektir. Yine bir 0 atacak olursam 4 kere olduğunu biliyorum. Yine 36 gelecek. Kalanım yine 4 olacak. Buradan ne anlıyoruz? Ben diyorum ki 2,4444 şeklinde devam ediyorum anlıyorum. Yani 4'ün periyodik olarak devam ettiğini gösteriyorum. Bunu da kısaca 2,4'ü devreden şeklinde gösterdiğinizde ondalık sayıya çevirmiş oluruz arkadaşlar.
Şimdi geldik eğer size bir devirli ondalık sayı verirsek rasyonel sayıya nasıl çevireceğinizi göstermeye. Devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirirken sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkaracağız. Kesirin paydasını ise virgülden sonraki kısımda devreden kadar 9, devretmeyen sayı kadar da 0 yazacağız. Şuradaki formülü unutmuyoruz arkadaşlar. Devirli ondalık sayılarda bunu kullanacağız çünkü. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. 1 tam %24'ün devrettiğini söylüyoruz. Nasıl rasyonel sayı olduğunu bulacağız şimdi. Diyorum ki sayının tamamı ne? Sayının tamamı 124. Devretmeyen kısım kim? 1 sadece. Bölü dedim, aşağıya geldim. Devreden kadar 9 yazacağım. Bakıyorum virgülden sonra 2 tane basamağım devrediyor. Devretmeyen sayım olmadığı için 99'u yazıp bitiriyorum. Yukarıyı düzenledim. 123 geldi. Aşağıda 99 var. Diyorum ki kesir sadeleşiyor mu? Evet, sadeleşiyor. Yukarıyı 3'e böldüm. 41 geldi. Aşağıyı 3'e böldüm. 33 geldi. 41 ile 33'ü başka bölen olmadığı için rasyonel sayıya çevirecek olursak bu 1 tam %24'ün devreden kısmını 41 bölü 33 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Şimdi size burada bir pratiklik vereceğiz arkadaşlar. 2 tam 10'da 3'ün devredeni ya da 2 tam %33'ün devredeni, 2 tam 1000'de 333'ün devredeni aslında hep aynı sayıdır. Eğer sayılarınız aynı ise kaç tane yazdığınızın önemi yoktur. Eşit olduğunu mutlaka bilin. Şimdi geldim dördüncü soruya. 5 tam %5'in 5 devrediyormuş. Rasyonel sayıya çevirmemiz istenmiş. Şimdi burada neydi? Sayının tamamını yazacaktık. Ben buraya hemen formülümüzü de ekleyeyim. Sayının tamamından devretmeyeni çıkaracaktık. Sonra da aşağıya geldiğimizde virgülden sonrası için devreden kadar 9, devretmeyen kadar da 0 yazacaktık. Şimdi hemen formülü uyguluyorum. Sayının tamamı 505'tir arkadaşlar. Devretmeyen kısım ise 50'dir. Bölü dedim. Virgülden sonrası için devreden kadar 9. Demek ki bir tane 9 yazacağım. Çünkü sadece 5 devrediyor. Devretmeyen de sadece 0 olduğu için demek ki bir tane de 0 yazacağım. Bu basamak 0 olduğu için 0 yazmadım. Formülü uyguladığım için 0 yazdım arkadaşlar. Şimdi 505'ten 50'yi çıkartacak olursam ne yapacaktır? 455 yapacaktır. Bölü dedim 90.
Bu ikisi kiminle sadeleşir? 5'e böleceğim. 5'e böldüm. 91 geldi burası. 5'e böldüm. 18'de burası geldi. Birbirlerini sadeleştiren başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Hayır, yok. O halde en sade hali 91 bölü 18 olarak bulacağız arkadaşlar. Şimdi size burada başka bir pratik yöntem vereceğiz arkadaşlar. Devreden basamak eğer 9 ise bu durumda sayı bir sonraki sayıya tamamlanır. Yuvarlama yapacağız yani. Diyorum ki 1,9 devrediyor. O halde 2'dir. Bunun formülünü uygulayacak olursanız yine aynı şeyin çıktığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada virgülden sonra 39 varmış. 9 varsa yanındaki sayıyı yuvarlayacağız. Yani 40 olacak. Mesela 129 var. 9'un yanındaki sayıyı yuvarladım. 13 geldi gibi. Ya da mesela en çok kullandığımız 0,9 devrediyor olsaydı. Size bunu formülle de kanıtlamış olayım. Sayının tamamı yazılır. Devretmeyen kısım çıkarılır. Bölü dedim. Devreden kadar 9 olduğu için bir basamak devrediyor. O halde bir tane 9 yazmam gerekiyor. 9'dan 0 çıkarsa 9 gelir. 9'u da 9'a bölersem 1 gelir. Ne demiştim? 9'un yanındaki sayı yuvarlanılır demiştim. Yani bir basamak yukarı çıkartırsam, arttırırsam yani ne olacaktır? 1 olacaktır. Gerçekten sonucumuzda 1 geldi dikkat ederseniz.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.